Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün FIFA 21 kariyer serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölüm çok önemli maçlarımız var ve önümüzdeki bölümde de yeni sezona geçeceğiz. Avrupa'ya gitmek için mücadele ediyoruz. Çok kritik maçlar oynayacağız bu bölümde. Umarım siz de eğlenirsiniz. Yeni bölümleri her YouTube'da videonun yayınlandığı günün akşamında Twitch kanalında çekiyorum. Yani yine bu akşam yeni bölüm Twitch kanalında canlı olarak çekiliyor olacak. Sizi de oraya bekliyorum. Linkini bırakıyorum aşağı. Oraya da gelirseniz sevinirim. Videomuza başlayalım. Bu bölüm için sizden çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Artık yavaş yavaş, bak yavaş yavaş bile diyemiyorum. Yavaş yavaş sezonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Alanya maçını oynayacağız ve Mart ayındaki, hatta bir de Nisan ayındaki maçlarımızı oynayacağız. Uzun bir bölüm olacak. Önümüzdeki bölüm artık yeni sezona geçmiş olacağız ve transferlerimizi yapacağız. Haberiniz olsun. Nisan ayını bitireceğiz bu bölümde. İnanılmaz manyak maçlar var. Dördüncü bitirmemiz lazım. Dördüncü bitirsek bizim için gayet güzel olacak. Alanya maçına hızlıca geçelim. Yani kadroma bakıyorum. Rooney, Biglia, Ndiaye falan uçuyoruz. Uçuyoruz. Haydi bakalım. Karşıda Bakasetas, Davidson, Siopis. Sıkıntı. Marafona bize ilk Alanya maçında birazcık sıkıntı çıkarmıştı ama biz Alanya'yı yenmiştik. 7'de güzel bir maç olacak. Geçelim abi. Geçelim. Bu bölüm çok maç oynayacağız. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Mevlüt Erdinç ilk 11'de. Önceki videoda biliyorsunuz Mevlüt mü Güven mi diye sormuştum. Çok karışık. Herkes farklı bir şey söylemiş. O yüzden bir Mevlüt bir Güven yapabilirim. Duruma göre bakarım. İkisini de oynatacağım. Ben daha çok Güven'i seviyorum biliyorsunuz. Oynayış tarzı olarak. Ona göre bir şeyler bakacağız. Şimdi Davidson. Altınay girdi orada. Koray Altınay alamadı. Soldan gelişen bir atak var. Kolker. Kolker geliyor. Aman abi. Siopis. Şimdi Gülselam. Gülselam. Davidson ananı avradı. Lan. Bigle bırakma. Bırakma. Koray. Koray Altınay. Kahramanımsın. Devam. Vallahi Gobez alabilir o topu. Gobez alabilir onu. Kaleci geldi. Gobez. Oh! Hocam. Hocam burada bir sıkıntılı bir müdahale ben sezdim ama sen bilirsin. Neyse Badu Ndiaye içeri doğru girdi. Badu Ndiaye önünde kaldı. Badu Ndiaye pasını verdi Wayne Rooney. Vur oğlum Wayne. Allah kahretsin kime Salibur'a çarptı ya. Salibur'a çarptı, böyle bir şey yok. Sakin, ısınırız. Bir 2-3 maçta tam ısınmış olacağız ya. Lan. Oğlum. Aa bak oradan vurdurulmaz öyle böyle. Böyle bir hata yok. Aman aman aa.
Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor.
Ama ben yorum yapmıyorum.
Karagümrük yanıyor.
Mal gibi gol yedik. Hani harbiden mal olsa böyle gol yemez. İşte canlı yayında video çekmenin bazı sıkıntıları. Çok dikkatsiziz, çok aptalız diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Abi al onu. Abi sağ tarafa bırak. Ya abi şu paslar bir dakika artık yeter lan. Allah Allah. Yeter lan, al şunu Koray. Koray yürü. Soldan kaçan bir Gobels'imiz var. Gobels tek top. Mevlüt Erdinç. Mevo. Mevo ne yapacak? Mevo topu sürükledi. Mevo pas atacak arkadaşını aradı. Salibur yandan kaçıyor. Salibur offside'e girme. Salibur'un önüne bıraktık. Yanis Salibur. Tekrardan Mevo. Mevo şöyle oyna. Badu Ndiaye. Abi ne güzel gördüm ya.
Yürü be hocam, offside yok, devam. Gobels girdin. Gobels. Gobels. Gobels vur oğlum, üstüne vurdun ya. Abi sağa doğru. Soldan Gobels. Gobels gitti. Gobels yarar abi. Gobels benim Gobels'im. Benim Gobels'im yarar orayı. Golü de atar benim Gobels'im. Benim Gobels'im bu. Aa, direği. Yürü. Yürü Salibur. Salibur yürü. Salibur yürü be. Hadi dakika 90'a geliyor. Salibur koş. Salibur çek. Salibur oyna. Aa, Siopis. Ya böyle bir maç bitemez ya. Yeter lan. Siopis uzun ulan, bilerek uzun oynadılar maç bitsin diye. 1.38 kaldı. Biraz yürü şuraya. Abi geldin. Gobels'in önüne. Al onu. Ya aha bizde. Ya bitirme hocam, ne oluyorsun bu kadar? Bitirdi hoca. Arkadaşlar 1-0 yenilmek çok koyuyor bana, biliyor musun? 1-0'da yenilmezsin yani. Devam. Sıradaki maç Sivas maçı. Ligdeki puan durumunu görüyorsunuz. Beşiktaş bir maç kaybettik. Hemen ardımızda yaklaştılar. O yüzden bu maçı kesinlikle kazanmamız lazım. Ama yani 5. bir dakika dur. Bir dakika şuradan bakalım. Abi Kasımpaşa da geliyor. Her an böyle hani iki maç kaybıyla şey olabiliriz. Sıkıntıya düşebiliriz. 6-7. Hani Avrupa görmeyebiliriz arkadaşlar. O yüzden çok kötü olur o. Böyle bir şeye izin vermeyeceğiz. Onu bir size söyleyeyim. Böyle bir şeye izin vermeyeceğim abi. Sivas tamam böyle olsun böyle. Devam abi. Devam. İkinci maçımızı kazanmak istiyoruz bu bölümde. Sivasspor'a karşı başlayalım. Haydi bakalım Sivas. Niye Sivas haydi diyoruz? Haydi Karagümrük. Bu arada zemin birazcık kötü. Baksana abi, topraklanmalar olmuş orada. Orada topraklanmalar var. Bak Twitch'te yapıyoruz bu yayını. Twitch'e hepinizi bekliyorum. Twitch TV /Arden_Papazyan. Şimdi bu arada alamadık. Şunu vur lan kafayı. Helal. Helal yürü. Saçım gözüme girdi. Wayne Rooney. Wayne Rooney artık kaçın aradan adam akıllı. Wayne Rooney gittin. Ndiaye'ye kaç baba. Aha Ndiaye'ye oynadın. Saçım çok kötü girdi gözüme. Güven Yalçın kaçıyor. Güven Ayan. Aha Güven gidiyorsun. Güven gittin. Güven çek. Güven pozisyonu kaybetme. Bıraktın. Vur oğlum. Allah kahretsin, ne güzel gelmiştik. Saç yüzünden. Ulan ya. Şimdi Gobels. Badu Ndiaye. Badu. Şöyle bırak. Hocam. Hocam bu faul. Hocam bu faul ya. Arkadaşlar bu bölüm nasıl başladı? İnanılmaz. Haydi. Haydi artık atmamız lazım. Biz Karagümrük'üz. Gobels. Rooney. Aradan bıraktın. Yanis Salibur. İçeri doğru girdin. Bıraktın Güven Yalçın'a. Güven Yalçın. Çektin. Verdin pasını. Tekrardan kapandılar. Tek top geldik. Güven Yalçın orada topu kaybetti yine. Yine kaybetti. Badu Ndiaye yürü. Badu Ndiaye yürü. Sola bırak. Yürü Gobels. Gobels ayağından açtın. Gobels girdin bir tane daha. Gobels şöyle çevir. Vur artık aradan. Aradan ayağını sok, bir şeyini sok orada ya.
Ya çıldıracağım, gol atamayacağız ha. Harbi yani şu an sinirlerim bozuldu arkadaşlar. Yeter ya.
Aga ne oluyor sana aga?
Yeter abi, şimdi gole geliyoruz ya. Yeter abi, bu kadar da yeter. Aradan Wayne Rooney. Wayne Rooney yürü. Yürü Rooney, yürü yürü yürü. Yürü abi, Saliba ona göre kaç. Wayne Rooney tamam, şöyle geldin. Badu Ndiaye kaçıyordu. Güven Yalçın oynadık. Güven. Güven son anda aktar. Güven ver pasını. Verdin Rooney. Ah! Ah! Şu pası düzgün ver. Abi yiyeceğiz yiyeceğiz. Lan. Böyle bir gol yeme şekli yok ama yani. Önceki maçta da yine hatadan yedik. Böyle bir gol yeme şekli yok. Harbi parçalayacağım oyunu şimdi. Yeter lan. Allah Allah. Rooney bizde ya. Rooney'miz var abi. Rooney'miz var. Yenmemiz lazım. Bu maçı kazanacağım abi. Ben bu maçı almak istiyorum. Haydi. Wayne Rooney. Hadi oğlum. Hadi oğlum, aradan Badu Ndiaye. Ndiaye! Golü attık sonunda be. Gol orucu bitti be. Badu Ndiaye! Koyar böyle. İşte bu. İşte bu oğlum. Sonunda ya. Of. Bakın burada. Çok güzel geldik. İnanılmaz pas organizasyonu ve Badu Ndiaye. Karagümrük yanıyor. Gobels bir anda döndü. Manyak döndü. Badu Ndiaye. Şimdi Biglia. Endao. Soldan gelen Gobels var. Gobels. Gobels içeri doğru girecek. Gobels şöyle tuttu. Gobels arkaya doğru oyna. Tek top. Wayne Rooney. Aa, o nasıl şut? Öyle şut mu olur? Zaten offside. Zaten offside. Hocam son bir atak ya. Hocam bitirme şurada be işte be. Biraz oynat ya. Son bir atak yapacaktık. 1-1 kaldık bu sefer. Yine puan kaybı. İlk maçı yenilmiştik. İkinci maçı berabere kaldık. İnşallah üçüncü maçı da kazanacağız diyorum. Ne diyeyim. Şimdi bu maça Denizli maçını oynayacağız birazdan. Bu maça farklı bir 11 ile çıkmak istiyorum. Nasıl bir 11 olacak bu? Rooney'nin ofansif orta saha görevini birazcık hiçe sayarak şöyle kendisini forvet arkasına doğru çekeceğiz abi. Forvet arkası oynayacak Rooney. Bakalım böyle nasıl olacak? Bu öneriyi yapmışlardı. Bir de bunu deneyelim. Denizli maçına geçeceğiz. Haydi bakalım Denizli'ye karşı iç sahada başarılar Karagümrük. Hava yağmurlu, inanılmaz bir hava var. Ekranlarda Wayne Rooney, Karagümrük'ün kaptanı ve maça Karagümrük başladı. Bugün Rooney pozisyondan farklı oynuyor derken ilk hatasını da anında yaptı. Anında. Altına şöyle uzun bir pas çıkar Gobels'e doğru, tam adrese teslim. Şimdi Gobels. Gobels sol kanattan girecek içeri. Oo, o çalım olsa manyak olacaktı. Hocam sakin.
Tekrar çok güzel. Badu Ndiaye Daraç'ı işte böyle. İşte böyle oğlum. Badu Ndiaye atan. Daraç'ı gördüm orayı. Arayı gördüm. Arayı. Arayı gördüm. Çok güzel be. Helal. Helal. Bak burada arayı gördüm baba. Arayı gördüm helal. Çok güzel. Kendimi tebrik ediyorum. Yayındaki arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Helal olsun. Yürü. Yürü Biglia. Bigli'ye gittin. Biglia adamsın. Biglia şöyle oynadın aradan. Gobels içeri doğru girdin. Gobels baktın. Gobels sen de Daraç'ı. Gobels ve golü attı.
Bir gün değil bir ömürlük.
Ronaldo. Gobels, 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 Gobels. Adamsın. Adamsın. Sen adamsın. Seni savunacağım. Seni savunacağım oğlum. İşte bu. Fatih mirası büyük. Şampiyon Karagümrük. Oh be. Yanis Salibur döndü. Yanis Salibur manyak çalımlar yapıyor derken ilk yarının sonuna gittik. Şovunu yaptı hakeme karşı orada. Devam. Aa, direğe vurdu Denizli. İnanılmaz bir pozisyon sunamadık bile arkadaşlar, inanılmaz geldiler. Denizli Spor çok iyi oynuyor. Adeta Barcelona gibi pas yapıyorlar. Yani gerçekten ben anlamadım. Şimdi Sagal içeri doğru baktı. Bergdiş. Koita ve Altınay. Koray Altınay çok güzel kesti. Biglia. Şimdi Gobels. Güven Yalçın. Bak bak gördüm soldan pası. Abi çok güzel. Şöyle bir şey. Ya baba klaslığını yani. Klas gol atayım dedim. Daha önce atmıştık ama olmadı. Bomboş, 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 bomboş. Bomboş ya, bomboş. Bomboş, böyle bir şey yok. O kadar tuttuk, bomboş. Sinirlerim bozuldu, bomboş. Bu kadar boş olmaz. Yeter abi. Rooney çok, yani Rooney ile çok top kaybı yaşıyoruz. Şöyle yap ya. Şöyle yap, tamam. Bomboş abi. Bu kadar olmaz yani. Bu kadar boş olmaz. Gobels'i forvete çektik arkadaşlar. Orada farklı bir şeyler deniyoruz artık yani 2-1'den de maçı kaybetmeyi pek istemiyoruz, takdir edersiniz ki. Beraberlik almak istemiyoruz burada, o yüzden saldıracağız. Bir tane daha gol atmak istiyoruz. Defans yapmayacağız. Çünkü defans yaparsak gol yeriz biz. Bizim tam öyle. Ananı avradını. Ananı.
Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor. Karagümrük yanıyor, herkes.
Allah kahretsin ya. Bırak Gobels ya, bırak ya. Kritik anlarda yoksun baba. Kritik anlarda yoksun. Yürüyün. Yürüyün, haydi kaçın aradan. Haydi kaçın. Varsa yoksa Salibur geliyor. Başka kimse gelmiyor ki. Aradan aha aha. Lan oraya değil de Ndiaye'yi atacaktın aşağı. Bırakın abi ya, böyle bir şey yok. Vallahi böyle maç yok ya. Aşağı oynasana Ndiaye buz gibi kaçıyor.
Bu Gobels'i oynatmıyorum önümüzdeki maç. Gobels'e ayar oldum abi. Önümüzdeki maç oynatmayacağım ya. Oynatmayacağım abi önümüzdeki maç Gobels'i falan. Gördüğünüz üzere Kasımpaşa ile oynayacağız. Kasımpaşa bir ara ligde çok üstlerdeydi. Bu arada biz 5.liğe düştük. Beşiktaş'la aynı puandayız. Kesinlikle bu maçı kazanmamız artık şart. Kasımpaşa'yı yenmemiz lazım. 45 puanda Kasımpaşa. Kazanırlarsa 48 olacaklar ya. Biz bayağı aşağılara düşebiliriz. Bu yüzden bu maçı %100 1 milyon hani artık ne kadar ihtimal varsa hepsinde kazanmamız lazım. Bu maçı fena oynayacağız arkadaşlar. Twitch'te aynı anda canlı yayındayız. Twitch yayınlarımızda kaçırmayın. Twitch TV slash Arden Papazyan alttan pardon slash Arden alttan tire Papazyan. Haydi bakalım. Çok güzel geldik. Güven Yalçın. Güven Yalçın değilmiş, Mevlüt'müş. Şimdi Güven Yalçın vur oğlum oradan. Güven Yalçın! Attık golü. Attık golü, maçın daha başı. Güven Yalçın atarım hocam dedi. Sen iste yeter ki dedi. Sen iste yeter ki. Bakın burada Mevlüt Erdinç. Çok güzel çevirdi. Güven Yalçın geldim dedi abi dedi. Çakarım dedi oradan, inanılmaz vururum dedi ve Güven Yalçın. İşte böyle. Devam devam, daha gollere devam. Salibur Mevlüt oynadı. Mevlüt Erdinç şimdi aşağıda Badu Ndiaye. Badu Ndiaye. Badu Ndiaye. Ya ulan son anda değdi. Son anda. Helal Biglia yaşlı kurt. Şimdi Biglia'nın önüne oynadık. Biglia gitti. Biglia. Biglia Mevlüt Erdinç'in önüne doğru. Mevlüt Erdinç. Golü buldu Mevlüt Erdinç. Güven Yalçın'ı mı oynatalım, Mevlüt Erdinç'i mi oynatalım demiştik. İkisi birden oyunda ve ikisi birden golünü attı. Mevzu budur. Olay budur abicim. Mevlüt'cüm çok teşekkürler. Adamsın. 2 oldu dakika 17. İşte böyle. Yine şuraya sen de şöyle Wayne Rooney şuradan bir şut. Kaleci. Salibur Mevlüt Erdinç oynadı. Mevlüt'ün önünde kaldı top. Mevlüt bırak aşağı doğru Güven Yalçın. Güven uzaklardan bir şut. Güven Yalçın az farklı dışarı gitti. Güven Yalçın çok güzel. Ayak içi çok tatlı vuruyor. Çok tatlı. Bakın burada. Az farkla mı gitmiş? Bu Rooney'nin bir şutu vardı önceki bölümde, ona benziyor ya. İkinci yarı başladı. Haydi bakalım bu maçı güzel bir şekilde bitirelim. 2-2 olursa kendimi keserim artık. Yanis Salibur. Yanis Salibur topla süratli. Yanis Salibur gitti. Yanis Salibur. Yanis Salibur. Yanis Salibur devam ediyor. Yanis Salibur çek geçti. Yanis Salibur. Aa! Hocam penaltı. Ulan bu sonun Puskas ödülüne bak daha güzel gol olacaktı girseydi sonun Puskas golünden. Abi ya ne güzel girmiştik. Haydi bir penaltı. Wayne Rooney. Wayne Rooney topa baktı şöyle bir. Dedi ki koyarım hocam şuraya dedi. Şuraya koyarım dedi. Şuraya atarım dedi Wayne Rooney. Al topu daha atacağız. Al topu, alamadın ha. Wayne Rooney. Oh be. Olay budur. 3 oldu arkadaşlar. Penaltıdan sonra golü buldu Karagümrük. Wayne Rooney çok güzel kullandı penaltıyı. Kaptan golü yazdı.
Bizim takımın yediği klasik baskılar başladı arkadaşlar. Aha gol yiyeceğiz. Uf be, bravo be, adamsın. Adamsın, bravo. Rooney Badou Ndiaye'yi gördü. Badou Ndiaye şöyle bir pas düşündüm. Tekrardan kaçtın mı, helal. Vur oğlum ve Badou Ndiaye muhteşem bir berkaç. 4-0 Karagümrük deplasmanda 4 oldu Badou Ndiaye. Sizin için diyor. Sizin için diyor. Adamsın. Adamsın Badou Ndiaye. Böyle atarlar. Böyle atarlar oğlum. Chat çıldırdı. Görüyorsunuz burada yalnız tak tak tiki tiki tak, bak görüyorsun. Görüyorsun baba, helal. Gol kralı olacak bu adam. Bu adam gol kralı olacak. İşte bu be. Ay, ay manyak pozisyon, manyak pozisyon. Karagümrük kaleyi nasıl savunuyor görüyorsunuz. Haddadi arka tarafa doğru orta, Balkovec indirdi. Hocam artık dakika 89, son bir gol atar mıyız? Badou Ndiaye gidiyor. Badou Ndiaye Salibur'un önüne doğru bıraktı. Salibur çok yorgun ama topu aldı. Salibur Rooney'nin önüne doğru oyna. Wayne Rooney alır mı orada topu? Wayne Rooney serbest bırakmıyor. Ve hocam artık yavaş yavaş da maçın sonuna gelelim diye düşünüyorum. Artı bak bana 2 olduğu anda bırakıyorsun, bitiriyorsun maçı. Buraya da öyle yapacaksın ha. Helal. Arkadaşlar 4-0 kazandık. 4-0 inanılmaz bir maç oldu. Tebrik ediyoruz karşı tarafı da. Bu bizim için çok iyi oldu. Bakalım ligde durumlarda ne olmuş. Başakşehir maçı öncesinde takımımız bu şekilde. 4-0'lık maçtan sonra kadroyu tabii ki bozmayacağız. Avrupa yarışımız devam ediyor. Fenerbahçe de geliyor arkadan. Beşiktaş'la aynı puandayız ama maç eksimiz var. Maçı alırsak 56 puan olacak. Oha, biz Fener'den 2 maç az oynamışız. Onlar ona rağmen 50. Bir de bundan sonraki maç Fener maçı var. Çok kritik hafta abi. Çok kritik bölüm. Geçelim maçımıza Başakşehir'e karşı. Başakşehir. Haydi bastır Karagümrük diyoruz. İstanbul maçı Gulbrandsen, Giuliano, Başakşehir başladı. Bastırıyoruz. Badou Ndiaye girdi. Badou Ndiaye gidiyor. Badou Ndiaye rakibi karşısında Rafael'den sıyrılacak mı? Badou Ndiaye çek şöyle. İçeri doğru baktın. Pasını verdin Badou Ndiaye. Mevlüt Erdinç döndün. Mevlüt Erdinç. Vur oğlum Mevlüt Erdinç. Mert Günok son anda çıkardı. Karagümrük maçı hızlı başlıyor. Şimdi soldan Salibur ortaladı içeride. Mevlüt Erdinç vurdu kafayı direğe vurdu. Neler oluyor bu maç? Bu maç neler oluyor? Salibur bıraktı. Badou Ndiaye şimdi döndü Biglia. İki kişi var üstünde. Badou Ndiaye dön yine. Ah! Dönemiyorsun. Gulbrandsen hızlı hata gelecek. Gulbrandsen Başakşehir geliyor. Gulbrandsen çok süratli. Pasını noktada. Olamaz olamaz olamaz. Sakin. Sakin. Sükunetimizi koruyoruz. Deniz Sürüç sağ taraftan geldi. İçeriye baktı. Açarım dedi ortayı. Allah'ım nefesim kalmadı. Allah'ım çok kötü oldum. Aman diyorum İrfan Can Kahveci penaltı yapacaktık. İrfan Can içeri doğru girdi. Vurdu olmadı. Vurdu olmadı. Şimdi biz hızlı hata yükleneceğiz. Maç çok hızlı başladı. Ndiaye sakatlandı. Badou Ndiaye sakat sakat koşuyor. Badou Ndiaye gitti. İnanılmaz koştu. Badou Ndiaye Allah kahretsin ya. Şöyle oyna abi, çok güzel. Abi çok güzel be. Çok güzel. Böyle atılır gol. Başakşehir'e karşı 1-0 öne geçti Fatih Karagümrük.
Fatih Karagümrük geldi, öne geçti. İşte böyle adamsın Ndiaye. Gobelzen oldu. Kesik yedi takımdan oynatmıyoruz.
Karagümrük yanıyor,
Tam diyorduk Gobel'ze ne oldu kesik yedi falan derken Başakşehir bir korner organizasyonu ve golü yedik. Kornerden yediğimiz ya ilk gol ya da ikinci gol bu. Deniz Türüç içeri baktı. Deniz Türüç geriye doğru çıkardı. Şimdi Rafael. Aferin Balkobek, yürü. Yürü koçum. Yürü Ndiaye. Ndiaye bas oradan. Badu Ndiaye. Ulan ne güzel gelmiştik. Bir daha bastırır mıyız? İlk yarının sonuna geldik. Biglia vur lan şuna, helal. Yürüyün. Yürüyün Salih, vur oynadın. Wayne Rooney. Wayne Rooney kaçan var mı? Wayne Rooney kendin. Oha hocam. Bu faul ya, bu kadarı da. Bu kadarı da faul hocam. Mevlüt Erdinç. Wayne Rooney aradan kaçarsan oynayacağım sana. Kaçmıyorsun. Kaç oradan, koşma. Orta geldi. Sert orta. Altınay kaleci. Kaleci inanılmaz girdi. Bravo. Şimdi verdi pasını. Hocam neler oluyor Chadli? Paslaşamıyoruz. Oyunun bu böyle. Oyun pas yapmamıza izin vermiyor. Şu an oyun diyor ki gol yemeni istiyorum diyor. Haberiniz olsun. Geldiler. Tamam yürü. Yürü. Ver artık pasını, yeter be. Dön şuradan bir topu ayağında tut bakayım. Güven Yalçın uzun bir pas oynadın. Çok güzel. Yürü Mevlüt Erdinç. Mevlüt Erdinç içeri girdin. Ceza alanına girdin Mevlüt Erdinç. Mevlüt çektin. Mevlüt ayağından fazla açtın Mevlüt. Lozano. Oo. Oy, son anda Enzoroko. Biglia. Şimdi Badu Ndiaye. Badu Ndiaye ne yapacak? Badu Ndiaye gidiyor. Aradan Biglia'ya bıraktı. Biglia. Biglia Mevlüt'ün önüne. Mevlüt Erdinç. Tekrardan Biglia. Vur oğlum Biglia! Yaşlı kurt bu sezon futbolu bırakıyor. Biglia attı golünü. 6 numara atağa katıldı ve golünü attı Biglia. Oh Allah'ım ya. Sonunda ya. Sonunda baba, bak burada. Mevlüt Erdinç önüne çok güzel aldı. Verdi pasını ve Biglia. Bunun üzerine artık bir bu güzel golün üzerine değişiklik yapmamız lazım. Mevlüt Erdinç yorulmuştur. Gobels'imizi bir alalım. Abi dakika 88 Başakşehir bastırıyor. İnanılmaz. İnanılmaz. Hı, al onu. Tamam aldın. Aldın, yürü oğlum. Yürü oğlum, şurada top beklet. Yaptığımız değişiklik olmuş mu? Olmuş. Top bekletin abi. Artı bir verdi. Top bekletin. Yeter lan. Yeter abi, top bekleteceksiniz. Hayır hayır hayır, top beklet, tamam. Top beklet. Şuraya pasını oyna. Hocam bitti maç. Hocam bitti maç. Gobels bir tane daha atar mı? Gobels içeri doğru geldi. Gobels çekti. Gobels verdi pasını. Biglia 3 oldu.
3 oldu Karagümrük. Karagümrük 3 oldu. 3-1 Başakşehir'i yeniyoruz. Bir de deplasmanda. Deplasmanda. Olay budur. Avrupa'ya biz gideceğiz. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi. İşte bu Fatih'in ayak sesleri. Avrupa, Avrupa, duy sesimizi. İşte bu Fatih'in ayak sesleri. İşte böyle. Oh, hocam maç bitti. Bitti maç. Olay budur. 3 puanı alıyoruz deplasmanda. Bir sonraki maç Fenerbahçe maçı. O da çok kritik. Lig için o da çok kritik bir maç. Direkt o maça geçelim. Devam. Şimdi Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Takımımız ekranlarda yine aynı kadroyla başlayacağım maça. Gobelzi falan ikinci yarı alır çünkü çabuk yoruluyor. Bu arada Biglia 2 tane gol attı son maçta. Adamın kralı. Fenerbahçe'ye karşı şimdi maçımıza çıkıyoruz. Haydi Karagümrük. Yalnız bu maç sabah olmaz. Ulan dur bir kar yağdıralım mı? Kar yağdıralım maça lan. Gelin. Hava durumu karlı. Şöyle karlı havada Saracoğlu'nda bir maç yapalım. Tabii karlı hava olursa, biz beyaz olursak o biraz tatsız olur. O çok tatsız olur. O yüzden oyun ayarlarından, pardon, özelleştir kısmından, forma değiştir kısmından biz kırmızı giyelim. Ha, böyle karışmaz zaten. Tamam, böyle karışmaz. Eyvallah hocam. Hadi bakalım maçımıza geçelim. Karlı havada başarılar Karagümrük. Haydi bakalım oğlum. Saracoğlu'nda karlı bir hava var. Görüyorsunuz İstanbul karlı. Altay Bayındır Kalesi'nde dikkatli ve karlı havada başarılar Karagümrük. Bizim için de farklı bir maç olacak. Keşke topu farklı seçseydik. Zulüm olacak izleyenlere. Allah kahretmesin, topu oyun keşke otomatik yapsaydı. Yürü. Yürü Salibur verdi pasını. Wayne Rooney gidiyor. Wayne Rooney. Wayne Rooney topla hareketli. Wayne Rooney. Wayne Rooney çok güzel koştu lan. Wayne Rooney çok iyi gitti. Wayne Rooney geldi. Wayne Rooney ceza alanında Sadık Çiftpınar uzaklaştırdı. Sadık. Bu arada editörümüz Ömer'e de tekrardan selam yollayalım. Karagümrük videolarını o editliyor. Samatta solda Mame Babatiyam. Mame Babatiyam. Hayır Pelkas ya, bu adam hep bize gol atıyor ya. Bu Pelkas hep bize gol atıyor. Ondan sonra Fener'e bilerek yeniliyorsun diyorsunuz. Ben niye yenileyim Fener'e bilerek? Ben niye Fener'e bilerek yenileyim? Şuna bak ya. Şuna bak ya. Allah Allah. Abi böyle bir şey vallahi yok ya. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi tekrardan Mevlüt Erdinç'e. Mevlüt Erdinç vur. Böyle bir şey yok. Şimdi Güven Yalçın, o da olmadı. Dönen top. Yanis Salibur. Yanis Salibur çıkardı şurada. Zukanovic bırak. Vur oğlum. Uf, ulan. Ulan nerede offside? Bomboş. Pelkas. Dimitris Pelkas geçti rakibini. Enzo Rocco bırakmadı. Yürü şimdi Biglia. Big. Abi ilk yarının sonuna geldik. Ona bakmayı hep unutuyoruz ya.
Hayır. Ya bırak ya. Ya bırak abi ya. Ya yemin ederim ya şu maç var ya, şu maç. Isıracağım şimdi kolu abi. Yani şurada topu nasıl alamıyorsun? Basıyoruz bir de 100 kez ya. Ondan sonra maçı bilerek ver diyorlar. Lan ben maçı niye vereyim bilerek? Fenerliyim evet ama yani hasta mıyım ben oyunda Fener'i yine tutayım burada yani? Mal mıyım oğlum ben? Öyle yapan var mı kariyer oynarken karşında tuttuğu takım geliyor diye şey yapan? Bilerek vermiyorum ama çok sinir oldum şu an. Bu maça denk geliyor ya. Allah kahretsin, önceki Fener maçında yenildik. Ver lan sen de pası Bado. Aa, yenilmememiz lazım Fener'e. Yürü. Vur lan. Allah kahretsin. Çok manyak oynuyorlar. Her topa giriyorlar ya. Her topa giriyorlar. Ben hayatımda böyle maç görmedim. Güven Yalçın vur şuna. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Kimi? Hayırdır, daha bitmedi. Daha bitmedi. Olay budur. Hayırdır lan. Yürü. Yürü attı. Oyna oyna. Sangare oyna. Yürü Ndiaye. Yürü Ndiaye, daha bir dakika olmadı. Ndiaye'ye gidiyorsun. Ndiaye hocam hata bölme. Hocam oynadın. Aa, al onu al onu. Oo, hocam ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı hocam. Oh. Oh. Ayağım. Ayağım kırıldı ayağım. Ayağım gitti. Ah, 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 ah. Ah. Çok kötüyüm çok. Oy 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 oy. Yani bunu vurursam girmez. Şöyle aha. Vur oğlum. Oh, hayır. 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 Hayır ya. Bitti hocam maç. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Çok yaklaştık. Berabere kalacaktık. Abi böyle bir maç yok. Boş boş goller yedik ya. Bırak abi ya. Ulan ya. 5'e 4 çok daha iyi oynadık abi biz, görüyorsunuz. Çok çok daha iyi oynadık. Arkadaşlar burada bölümün sonuna geldik. Kalan maçları önümüzdeki bölümde oynayacağız. Artık Avrupa için Beşiktaş'la orada inanılmaz bir mücadele veriyoruz. Gerçi Beşiktaş'ta değil abi. Zaten hem 4. hem 5. Avrupa'ya gidecek. Ama şurada görüyorsunuz Fenerbahçe, Çaykur, Rize çok tehlikeli. Hemen hani bizim 3 puan arkamızdalar. Bu yüzden kayıpsız geçmemiz gerekiyor. Kayıpsız kesinlikle buraları geçmemiz lazım. Önümüzdeki bölüm yeni sezona bir geçiş yapacağız. Hatta bir transfer bile yapabiliriz önümüzdeki bölüm. Ona bakarız. Yanlışlıkla şeye bastım. Dur lan. Takvime gel. Heh. Dediğim gibi bak önümüzdeki bölüm bütün bu maçları oynayacağız. Konya, Kayseri, Malatya, Trabzon, Erzurum, Gençler ve Galatasaray maçlarını oynayacağız. Ardından transfer yapacağız diyorum. Bu bölümlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum ve yeni bölümleri Twitch kanalımda canlı yayınlarda çekiyorum. Aşağıya linkini bırakacağım. Takip ederseniz sevinirim. Videonun YouTube'da yayınlandığı günün akşamında Twitch'te canlı yayında oluyoruz. Kaçta olacağımızı falan öğrenmek için, saat kaçta canlı yayın açacağımı öğrenmek için Instagram ve Discord adreslerimi de açıklama kısmına bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.